Paris yakınlarında soğuk bir kış gecesi René Descartes şöminenin başında oturmuş düşünüyordu. Duyularından, bedeninden, hatta matematiğin basit gerçeklerinden bile şüphe etmeye başlamıştı. Belki kötü niyetli bir iblis onu kandırıyordu. Belki tüm hayatı bir yanılsamaydı. Ama tam o anda şüphe ederken bir şeyi fark etti. Şüphe etmek için düşünmesi gerekiyordu. Ve düşünüyorsa var olmalıydı. Cogito ergo sum. Düşünüyorum, öyleyse varım. Bu sade cümle modern felsefenin temelini attı. Ama aynı zamanda 400 yıldır sürecek bir tartışmanın da ateşini yaktı. Descartes bedeninden şüphe edebiliyordu ama zihninden edemezdi. O halde zihin ve beden farklı şeyler olmalıydı. Zihin, düşünen bir töz. Beden ise res extensa, yer kaplayan, fiziksel parçalardan oluşan töz. Bu ikiliye Kartezyen düalizm diyoruz. Ve bugün 2025'in sonunda yapay zekalarla konuşurken hala aynı soruyu soruyoruz. Düşünmek için bedene mi ihtiyacımız var, yoksa saf zihin yeterli mi? Ve eğer zihin maddi değilse bir makine nasıl düşünebilir? Descartes'in ölümünden 60 yıl sonra başka bir deha sahneye çıktı. Gottfried Wilhelm Leibniz. 1714'te yayınlanan Monadoloji adlı eserinin 17. bölümünde Leibniz bir düşünce deneyi önerdi. Diyelim ki düşünen, hisseden ve algılayan bir makine var. Bu makineyi aynı oranlarda büyütebileceğimizi ve içine girebileceğimizi hayal edelim. İçine girdiğimizde ne görürüz? Sadece birbirini iten parçalar. Algıyı açıklayacak hiçbir şey bulamayız.
Bu tarihe Leibniz'in değirmeni olarak geçti. Leibniz'in işaret ettiği şey derin bir boşluktu. Beynin içine girsek sadece birbirine bağlı çarklar görürüz. Ama düşünce nerede? Algı nerede? Kırmızının nasıl göründüğünü, acının nasıl hissettirdiğini nereden anlayabiliriz? Bu boşluk modern zamanlarda Leibniz'in boşluğu olarak bilinir. Yani beyin olayları ile psikolojik fenomenler arasındaki açıklanamaz uçurum. Leibniz'in çözümü? Monadlar. Yani maddi olmayan, parçalanmaz, basit töz birimleri. Her monad bir ayna gibi tüm evreni yansıtır. Ve algı bu basit tözlerde gerçekleşir, makinelerde değil. Bugün bu çözümü kabul etmiyoruz. Ama sorusu hala duruyor. Makine parçalarından algı nasıl çıkar?
20. yüzyılın ortalarına gelindiğinde Alan Turing adında dahi bir matematikçi ve mühendis, Computing Machinery and Intelligence makalesinde soruyu yeniden tanımladı. Makineler düşünebilir mi yerine, makineler bizim yaptığımız şeyleri yapabilir mi diye sordu. Çünkü ona göre biz düşüncenin ne olduğunu tanımlayamayız ve üzerinde uzlaşamayız. Önemli olan düşünceyi dışarıdan nasıl ölçebildiğimizdir. Yani davranışlardır. Ve bunun için bir oyun önerdi. İmitasyon, yani taklit oyunu. Bu oyun bir sorgucu, bir bilgisayar ve bir insanla oynanır. Bunlar birbirleriyle sadece metin üzerinden iletişim kurar. Yani chatleşirler. Sorgucunun amacı aldığı cevaplara göre kimin bilgisayar, kimin insan olduğunu anlamaktır. Eğer bilgisayar verdiği cevaplarla sorgucuyu insan olduğuna ikna edebilirse testi geçer ve biz de onu düşünüyor kabul ederiz. Tıpkı bir insanın düşündüğünü bize ispatlayamaması ama onun düşündüğünün davranışlarından çıkarımsadığımız gibi.
1980'lerde bilgi tabanlı sistemler moda olmuştu. Eğer bilgiyi bilgisayarlara kodlarsanız, bilgisayar da tıpkı insanlar gibi düşünebilirdi. Ya da öyle sanılıyordu. Ta ki John Searle adında bir felsefe hocası bombayı patlatana kadar. Çin odası argümanı. Bu aslında bir düşünce deneyidir. Diyelim ki Çince bilmeyen biri bir odaya kapatıldı. Dışarıdan Çince sorular gelir. Adam İngilizce bir kılavuz kullanarak hangi Çince karakterlerin cevap olarak gönderileceğini bulur. Dışarıdakiler adamın Çince bildiğini düşünür. Çünkü doğru cevaplar alıyorlardır. Ama adam tek bir kelime Çince anlamaz. Sadece kural kitabındaki talimatları uyguluyor, o kadar. Şimdi soru şu. Bu kişi Çince biliyor mu? Searle'e göre cevap kesinlikle hayır. Bu kişi sadece kural kitabındaki talimatları takip ediyor ama hiçbir şey anlamıyor. Aynı şekilde bir bilgisayar programı da ne kadar iyi performans gösterirse göstersin, sadece sembolleri işliyor. Gerçek anlama ve gerçek düşünce yok.
John Searle, geçtiğimiz Eylül ayında öldüğünde OpenAI ChatGPT 5 modelini çıkarmıştı. Ama bildiğimiz kadarıyla Searle görüşünü değiştirmemişti ve sorduğu soru hala ortada duruyor. Sentakstan semantiğe nasıl geçilir?
Leibniz'in değirmenindeki parçalar gibi Çin odasındaki semboller de bize anlam vermiyor. Sadece kurallar, talimatlar, semboller ve sonuç. 1990'larda yeni bir ses yükseldi. David Chalmers.
David Chalmers bu tartışmayı kolay problemler ve zor problem diye ayırır. Kolay problemler, ki aslında hiç kolay değiller, algı, öğrenme, bellek, dikkat. Bunların hepsi prensipte nöral mekanizmalarla açıklanabilir. Hesaplama ve enformasyon işleme sorunlarıdır. Yani beynin bir bilgisayar gibi fonksiyonel olarak çalıştığı durumlardır. Ama zor problem şu: neden beyindeki bu fiziksel süreçler bir deneyim oluşturuyor? Neden bir şeyin nasıl hissettirdiği diye bir şey var? Kırmızı rengi gördüğümüzdeki o kırmızılık, kahve içerkenki o tat, aşık olunca karnımızda kelebeklerin uçuşması hissi. İşte qualia denen bu öznel deneyimler fiziksel, nesnel bir et parçasından doğuyor. Beyinden. Bunun olması nesnel olarak mantıksız görünüyor ama yine de oluyor, diyor Chalmers. Evet, bir makine Turing testini geçebilir, satranç şampiyonunu yenebilir, şiir yazabilir. Ama içinde kırmızının nasıl göründüğünü hisseden biri var mı? Yarasa olmak nasıl bir şeydir, diye sorar Thomas Nagel. Bir yarasanın beynini tamamen anlasak bile, ekolokasyon kullanarak uçmanın nasıl bir deneyim olduğunu gerçekten bilebilir miyiz? Aynı şekilde bir yapay zekayı tamamen anlasak bile, içinde olmak nasıl bir şey? Varsa tabii.
2022 Kasım. ChatGPT yayınlandı. Dünya delirdi. İnsanlar ona şiir yazdırdı, kod yazdırdı, felsefe tartıştı. Ve bazıları sordu. Bu şey bilinçli mi? OpenAI'nin kurucu ortağı Ilya Sutskever, GPT-4'ün biraz bilinçli olabileceğini düşündüğünü söyledi. Google mühendisi Blake Lemoine, LaMDA'nın, bugünkü Gemini, duyarlı olduğunu iddia etti ve işten kovuldu. Dil bilimci Emily Bender'in ifadesiyle bu büyük dil modelleri stokastik papağanlardır. Anlamadan ikna edici şekilde gevezelik eden sistemlerdir. Hepsi bu. İşte paradoks. Günümüzde kullandığımız yapay zeka modellerinin dil akıcılığı insanları kandırabilir. Nitekim yakın zamanda X'te Grok'un insanlara küfür ve hakaretler sarf ettiğine şahit olduk. Hem de öylesine küfürler ki ancak ben benim diyen bir külhan beyinden duyabileceğimiz cinstendi. Öyleyse Turing testi geçildi mi veya artık geçersiz mi? MIT nörobilimci Ev Fedorenko ve ekibinin araştırmalarına göre beyindeki dil yetkinlik ağları sağduyu ve muhakeme ağlarından büyük ölçüde ayrı çalışıyor. Yani akıcı dil genel olarak zeki olmak, muhakeme edebilmek anlamına gelmiyor. Evet, bir program Shakespeare gibi yazabilir ve fakat yine de dünyayı anlamayabilir. Belki, diye yazar Fedorenko, akıcı dil yeteneğinin tıpkı satranç oynamak gibi genel zekanın kesin kanıtı olmadığını öğrenmiş olabiliriz. O halde belki de Turing testi gerçekten ölmüş durumda. Ama bunun anlamı makinelerin düşünemeyeceği değil, düşünmek için sadece dil yeteneğinin yetersiz bir test olmasıdır.
Derin öğrenmenin vaftiz babası, Godfather of AI, Geoffrey Hinton, yapay zekanın tehlikeleri hakkında Google'ı eleştirmek kaygısı duymadan serbestçe konuşabilmek için Google'dan istifa etti. Ve dedi ki, "Yarattığım teknoloji insanlık için varoluşsal bir tehdit oluşturuyor."
Bir sonraki yıl, yani 2024'te Nobel Fizik Ödülü aldı ve sonra dünyaya uyardı.
Your Majesties, Your Royal Highnesses, Excellencies, dear laureates, ladies and gentlemen. This year, the Nobel Committees in Physics and Chemistry have recognized the dramatic progress being made in a new form of artificial intelligence that uses artificial neural networks to learn how to solve difficult computational problems. This new form of AI excels at modeling human intuition rather than human reasoning. Unfortunately, the rapid progress in AI comes with many short-term risks. In the near future, AI may be used to create terrible new viruses and horrendous lethal weapons that decide by themselves who to kill or maim. All of these short-term risks require urgent and forceful attention from governments and international organizations. There is also a longer-term existential threat that will arise when we create digital beings that are more intelligent than ourselves. We have no idea whether we can stay in control. But we now have evidence that if they are created by companies motivated by short-term profits, our safety will not be the top priority. We urgently need research on how to prevent these new beings from wanting to take control. They are no longer science fiction. Thank you.
Ray Kurzweil, tekillik 2045'te gelecek diyor. Bu tekillik yani singularity ile ilgili ayrı bir video yapacağız. Hinton da benzer fikirde ama onun gibi iyimser değil. O da diyor ki, insanlığın önümüzdeki 30 yıl içinde yok olma şansı %10 ila %20.
Sam Altman, OpenAI CEO'su, AGI, yapay genel zeka, birkaç yıl içinde gelebilir. Elon Musk, bu şeytanı uyandırmak gibi. Ama Yann LeCun, Meta'nın baş AI bilimcisi karşı çıkıyor. Süper zeka kıyameti abartılıyor. Ve biz, sıradan insanlar, ChatGPT ile konuşurken hala şaşırıyoruz. Bu şey gerçekten düşünüyor mu? Descartes soruyu 1641'de sormuştu. Düşündüğümü nasıl bilirim? Şimdi 2025'te soruyu tersine çeviriyoruz. Başkasının düşündüğünü nasıl bilirim? Ve daha da zor. Bir makinenin düşündüğünü nasıl bilirim?
400 yıl sonra Leibniz'in değirmeni hala dönüyor. Descartes'in hayaleti hala dolaşıyor.
Zihin mi?
Beden mi? Searle'ün odası hala kilitli. Sentaks mı? Semantik mi? Chalmers'ın zor problemi hala çözülmedi. Fonksiyon mu? Deneyim mi? Ve ChatGPT hala konuşuyor. Hala ikna ediyor. Hala bizi şaşırtıyor. Ama düşünüyor mu? Tüm bunlardan şunu net bir şekilde anlıyoruz ki biz düşünmenin ne olduğunu hala bilmiyoruz. Descartes, "Düşünüyorum, öyleyse varım" dedi. Şimdi ChatGPT "Düşünüyorum" diyor. Ama beni var mı? Ya da bir gün "Ben de varım" der mi? Leibniz değirmenin içine girdi. Sadece parçalar gördü. Biz ChatGPT'nin içine gireriz. Sadece matematik görürüz. Ama belki sorun bizim bakışımızda. Belki makine kendini bilmez ama yine de düşünüyor. Ya da belki hala ilk adımdayız. Önce biz ne olduğumuzu anlayalım.